Ben de çekeceğim.
Günaydın arkadaşlar, hayırlı sabahlar.
Evet, günaydın.
Evet, peynirimiz, ezmemiz, zeytinimiz orada kalmış. Patates kızartmamız, yine zeytinimiz, ezmemiz, peynirimiz, patates kızartmamız, evet, çaylarımız. Hadi bize afiyet olsun. Evet canlarım. Değişiklik olarak bugün makarna pişirdim. Turşu var. Yine patlıcan, biber kavurması var. Hadi bize afiyet olsun.
Girebilir miyiz?
Gel. Geç hadi.
Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah. Maşallah.
Allah bereket versin. Ümitcan.
Yok,
Bunlar da bayağı ekmek satıyorlardı.
Ne oluyor?
Yani şeyde yani patlıcan kurusu da çok güzel olmuş. Bugün onun yanında. Valla ekmeklerin hepsi bayağı. Bayat.
Bir tane dünya kalmak var.
Nerede, orada mı? Yok, bu da bayat. İlk geçen aldığım pamuk gibiydi.
Üç tane falan mı?
Bakalım. Ne yapalım bugün? Tanıtalım mı? Güneş varken.
Evet. Oldu.
O ne demek şimdi?
Ne yapıyor oğlum? Adam oraya bak. Bana bakıyor. Buradan buraya bakıyor bak.
Evet. Tamam gel ekmek yiyelim gel.
Bana bakıyor. Bana bakıyor ya. Anlamıyorum oğlum, adam direkt oraya bakıyor.
Sen oradan devam ediyorsun şu anda.
Anlamıyorum.
Turşu da turşu yani ha. Diyorsun bak. Bu sene ne turşu yedik.
Oo,
Az yaptık. Yetmedik. Hani
20 kiloluk bidon mu kurdum? 5'er kiloluk, 5'er kiloluk 4'te bidon kurdum. Nasıl az vurmuşum.
bir tane. Kışın ortasında turşu hocam. Hadi.
Evet, yine teras temizliği yaptık arkadaşlar. Çamaşırlar yıkandı. Onları astık. Ankara'da serin bir hava var. Çok güzel bir hava var. Ama dışarıya çıkamıyoruz. Bu yasaklar ne zaman bitecek? Bilmiyoruz. Bugün camları sildirttirecektim oğlanlara. Delikanlılara. Babaları başka bir iş yapınca kaldı. Öbür haftaya camları yıkarız inşallah. Balkon temizlenecek. Evet. Yazın bu saksılar çok güzel oluyor arkadaşlar. Biber dikiyorum, domates dikiyorum. Şu anda yeşil soğan dikili, marul dikili saksılarda. Baharın burası çok güzel oluyor. Tam şuraya oğlum Neydi? Şey aldı, koltuk takımı aldı. Cam sehpa koyuyoruz arkadaşlar. Akşam orada tam şuradan şuraya kadar geliyor koltuk takımı. Bak burada ördeğim var bir tane. Orada çay içiyoruz. Gelene gidene bakıyoruz. Çok güzel oluyor. Değil mi koçum?
Evet.
Benim oğlum koltuk takımı aldı terasa. Çok güzel oldu. Evet. Komşular, üst komşumuz istemiyor bizim orada oturmamızı. İnsanın özel hayatına müdahale ediyorlar arkadaşlar. Kahvem çok güzel olmuş arkadaşlar. Bu çiçeği ben kendim yapmıştım arkadaşlar. 6 yıl önce. Şu sepeti o kadar çok aradım ki ta Kızılay'a gittim, çiçekçilere gittim. Şu içindekiler de sabun arkadaşlar. Olta teli mi? Yok, renkli tellerle yaptım ben bunları. Tek tek elimde yuvalıya yuvalıya. Şunu da biliyorsunuz, bu zaten süs. Sepetin kulpuna doladım. Bunlar da hazır çiçekler. Terasta durduğu için renkleri soldu arkadaşlar. Renkleri çok güzeldi bunun. Evet. Görüyor musunuz arkadaşlar? Ne kadar harika bir çiçek. Kulağı çinliyetçi ablam öğretmişti bunu. Bu sabuna bir para verdim arkadaşlar. 2 sepet mi 3 sepet mi yaptıydım? Bunun içi şeyle, boncuklarla dolu. Yani sabundan üzüm yapmıştım. Renk renk. Bu yemyeşildi, açık yeşildi. Şu kahverengi sabun. Bu kırmızı sabun. İçinde daha ne var bilmiyorum. Renkler. Evet.
Video bana dönmüyor. Evet arkadaşlar, terasta kahve içeceğim. Buyurun gelin kahve içelim. Delikanlılara çağırdım ama videoya çıkmak istemiyorlar. Oyundan elleri başlarına değmiyor. Çiçeğimi gördünüz mü arkadaşlar? Çok güzel.